Bel fıtığı özellikle 5 tane bel omurunun arasında bulunan o disk dediğimiz omurların arasında bulunan diskin ani bir harekette veya ağır kaldırmayla seyreden dışa doğru bombeleşmesine denen bir rahatsızlıktır. Buna biz bel fıtığı diyoruz. İki disk arasındaki bulunan disk 18 yaşından sonra yaş ilerledikçe esnekliğini kaybetmeye başlar ve esnekliğini kaybettikçe biz ani bir hareket yaparsak dışa doğru bombeleşir, yani fıtıklaşır. Peki problem nedir? Problem bu fıtığın önünde bulunan medulla spinalis, yani omurilik dediğimiz bizim yapımızın bulunması. Bu omuriliğin üzerine bu fıtık baskı yaptığı zaman omurilik boyunca ve omurilikten çıkan sinirler boyunca bizde şiddetli ağrı yapar. Ağrının yanında his kaybı, kasların hareket etmemesi gibi birçok probleme de, hatta idrar kaçırma gibi problemlere de yol açabilir. Dolayısıyla biz buna bel fıtığı diyoruz. Özellikle L4, L5 dediğimiz, yani 4. omurla 5. omur arasından bizim hepimizin bildiği bir sinir çıkar. Siyatik sinir. Eğer bu 4. ve 5. omur arasından olursa bu fıtıklaşma siyatik sinire baskı yapacağı için siyatik sinir boyunca da ağrı duyarız. Bu belden başlar, belimizin arkasından, bacaklarımızın arkasından ayak tabanına kadar iner. İşte biz buna siyatik ağrısı deriz. Bütün bunların, yani siyatik ağrısının veya bel fıtığının tedavisi biorezonans metoduyla etkili bir şekilde yapılabilmektedir.